あ、
Evet, Japonya'da bir ay çalışıyorum.
みんな冷凍庫でしょ。
İki tane buzdolabı alabiliyorum.
これは冷凍庫。
Markası Sharp.
ああ、えー、そういうのあるんだ。
Evet. Kaliteli. Evet, şöyle buzdolap da üç tane alabiliyorum bir ay çalıştığımda.
あれは大きいね。ひよこさんも勝手にじゅういちまんだなん て言って
Evet, çok büyük bir buzdolabı. Şöyle fiyatı doksan dokuz yen yüz yendir.
うん、そうだ。
Bir ay çalışıyorum, üç tane alabiliyorum.
結局大きいのな。
Şöyle gidelim. Bu şekil son model lüks buzdolabı. Bir ay çalışıyorum, bir tane alabiliyorum. Şöyle çeşit çeşit. Evet, bu da çift kapaklı. Bir ay çalışıyorum. Bunu da bir tane alabiliyorum. Bir ay çalıştığında bir tane son model buzdolabı alabiliyorum. Bir tane bir ay çalıştığında işçi maaşıyla, maraba maaşıyla. Herkese saygılar, sevgiler.